Sütlü biber kızartması. Kahvaltıya farklı bir lezzet katmak isteyenlere gelsin bu tarif. Afiyet olsun. Sütlü biber kızartması için malzemeler: Yeterince yeşil biber, kızartmak için sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığına yakın un, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı tuz ve pul biber. Biberlerimizi kızgın yağda yeterince kızartalım. Tereyağı ve unumuzu kavuralım. Sütümüzü ilave edip sık karıştıralım. Topaklanma olmasın. Beşamel sostan biraz daha cıvık bir kıvam elde edelim. Tuzumuzu ekleyelim. Bu kıvamı alana kadar pişirelim ve üzerine kızarttığımız biberleri ilave edelim. Biraz birbirine lezzetler geçene kadar karıştıralım. Pişirelim ve en son üzerine pul ya da toz biber ilavesi yapalım.